Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Bugün size 3 boyutlu neler yapabilirsiniz ve nasıl yapabilirsiniz onları göstereceğim. Ben derse başlamadan önce bu şekilde örnekler yaptım. Şimdi bunları bir kenara atayım. Sizlere de bunlar nasıl yapılıyor, daha güzellerini nasıl yapabilirsiniz onları göstermek istiyorum. Bir ikon olarak kullanabilirsiniz. 3 boyutlu şekilde kullanabilirsiniz. O sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Gördüğünüz gibi yeni bir tane sayfa açtım size göstermek adına. Şimdi önce bir buraya arka plan yapmak istiyorum ben. Şöyle şunu bir beyaz yapalım. Arka plan yapınca çünkü daha güzel gözükecek. Buradan gradient'e tıklıyorum. Nokta şeklini getiriyorum ve renklerini bir değiştireyim. Şöyle renklerini değiştirmek istiyorum. Daha güzel görünmesi adına. Tam bu kadar <laughs> yeter. Sadece şuradaki renk güzel değilmiş. Bunu CTRL 2 diyorum ve kilitliyorum katmanımı. Şimdi diyelim ki şöyle bir tane konuşma balonu 3 boyutlu hale nasıl getiririz? 3 boyutlu balonda ne yaptım? Bir elips, bir de şurada üçgen var. Şöyle L'ye basıyorum. Buradan Ellipse Tool açıldı. Şöyle bir beyaz yapayım önce. Bir elips yaptım. Daha sonrasında buraya geliyorum tekrar. Buradan Polygon Tool'u seçiyorum. Belli bir noktaya, yani herhangi bir yere basıyorum bir kere ve 3 köşesi olsun diyorum. Bunu da benim için yaptı. Daha sonrasında şöyle konuşma balonu yapıyormuşum gibi bir şekle getirdim. Şunu biraz şöyle yumuşattım. Şunu da şöyle biraz uzatayım. Tamam. Şimdi bu ikisini birleştirmem gerekiyor. İkisini seçiyorum. Ya buradan birleştirebilirsiniz. Ya burada Shape Builder Tool var. İkisi seçiliyken şöyle yapıp birleştirebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ben bu şekilde birleştirdim. Şimdi bunun rengini ben yeşil yapacağım.
Daha açık bir yeşil olsun. Fıstık yeşili. Şimdi bir de konuşma balonunun içindeki buradaki 3 noktayı yapacağım. Onu da beyaz yapacağım. Yine L'ye bastım. Şöyle Shift'e basılı tutarak hazırladım. Daha sonra Alt ve Shift'e beraber basarak bunu çoğalttım. Daha sonra CTRL'de hepsini eşit olarak benim için çoğalttı. Şöyle biraz ortalıyorum. Göz kararı. Şimdi bunu bir de şöyle kopyalıyorum. Burada dursun. Farklı bir şey daha göstereceğim. Daha sonra bu ikisini seçiyorum. CTRL G diyorum ve grupluyorum. Effect'e gelip 3D and Materials'tan Inflate seçeneğine tıklıyorum. Sizde çıkmıyorsa muhtemelen 2022 sürümünden öncesini kullanıyorsunuz. Bu 2022 sürümünde oluyor. Bakın direkt 3 boyutlu bir hale getirdi. Şimdi bir şöyle konumunu değiştiriyorum. Şu şekilde dursun. Daha sonra materyalden burada farklı şeyler seçebilirim. Onu da göstereceğim. Buradan Light'tan ışıklandırma yapıyorum. Gölgesini, ışığını veriyorum. Bu rotation döndürüyorum. Tam böyle dursun. Bu kalınlığı oluyor. Bu da böyle olsun. Tamam. Bu kadar. Bakın şöyle 3 boyutlu hale getirdik. Bir de şöyle bir şey denemek istiyorum. Şu ikisini seçiyorum. Buraya getirdim. Önce şu üçünü grupluyorum sadece. Bunları grupladım. Önce bunun 3 boyutlusunu yapacağım. Sonra bunun 3 boyutlusunu yapacağım. Bakalım nasıl olacak. 3D'ye basıyorum. Inflate diyorum. Şöyle durdu. Hiçbir değişiklik yapmayacağım. Bir de buna aynı şekilde inflate diyeceğim. Bakın bu şekilde de ayrı ayrı yapınca da böyle oluyor. Şimdi bunun biraz ayarlamalarını yapalım. Böyle döndürdüm.
Ne kadar döndürmüşüz. Bir de bunu aynısını yapalım. Şöyle şuraya ortalamasını getirdim. Bu kalınlığı, derinliği yani. Bu hacmi bu şekilde. Yani iki farklı şekilde de yaptık. Bir tanesi böyle gözükürken diğeri bu şekilde gözüküyor. Bunları bıraktım. Şimdi bir tane kalp yapacağım. Kalpte ne yapıyorduk? Eğer merak ediyorsanız yukarıya kartı ekleyeceğim. Illustrator'da kalp çizimi vektörel. Hani sıfırdan anlatımı. O yüzden şu an anlatarak gitmeyeceğim. Direkt olarak yapacağım kalbimi. Neden böyle yaptığımı merak ediyorsanız o videoyu da izleyebilirsiniz. Hiç de kalbe benzemedi. <laughs> O yüzden tekrar yapacağım. Hemen şöyle yaptım. Şöyle çeviriyorum. Bir A'ya tıklayıp şunu çok hafif bir şey yaptım. Diğerinden daha çok kalbe benzedi. Tamam, şimdi bu şekilde kalp yaptım. Tekrar Effect, 3D, Inflate'e tıklıyorum. Bakın şöyle bir kalp şekline getirdi. Burada materyal kullanacağım. Materyalde burada var olanlar var. Illustrator'ın kendi koyduğu. Buradan Gold seçiyorum. Bakalım nasıl bir etki edecek. Hani materyal de kullanabilirsiniz. Mesela sanırım bir tane taş gibi bir şey olması gerekiyor. Buna tıkladım.
Şöyle kalbin şeyini değiştirmiş oluyoruz. Ben burada deneyebilirsiniz istediğinizi. Ben bunu yapıp bir döndürüp bakacağım. Yok, bunu da yapmayacağım. Ben gold yapacağım. Bir gold olsun. Tamam. Şimdi objeye geri geldim. Şöyle bir döndüreyim. Şu şekilde. Tamam, dursun. Light'ından ışıklandırmasını değiştireceğim. Işıklandırması da kırmızı olsun diyorum. Şöyle şuradan kırmızı geldi diyorum. Şöyle olsun. Bakın burada bir sürü ayarlamamız var. Bu şekilde. Aa, dondu. Umarım kendine gelir. Evet, bekliyoruz. Normalde şimdi olsun, ondan sonra devam edeyim diyecektim ki şu an render alıyor. Çok yanlış bir yere bastım. Stop dersem de bırakmayacak. Bu işlem bitsin, videoya da hemen devam ediyorum. Tamam, düzeldi. Bu kalpte bu şekilde yapabiliyoruz. Diyelim ki şöyle bir tane el yapacaksak nasıl yapabiliriz? Şunu da küçülteyim. Onun yapımı da gayet basit. Şöyle elimiz için önce bir dikdörtgen çizdim. Daha sonra parmaklarımız için dikdörtgen, el için kare çizdim. Şöyle Biraz kalın oldu. Şimdi avucumuzun bu iki kısmını yumuşatıyoruz. Daha sonra parmaklarımızı bir konumlandırıyoruz. Bu serçe, bu yüzük, bu orta parmak. Bunu da yüzükle aynı konuma getiriyorum. Daha sonra şu hepsini seçiyorum. A'ya basıyorum. Sadece parmak uçlarını yumuşatacağım. Şu şekilde. Aynısını alıyorum, bir de baş parmak için yapıyorum. Baş parmağımız biraz kalın olsun. Şu şekilde. Bunu da biraz küçülteyim. Şimdi biraz ele benzedi. Değil mi? Bence gayet benzedi. Şöyle koydum. Bunların hepsini seçiyorum. Bu sefer Shape Builder Tool'dan hepsini birleştiriyorum. Şimdi bu parmak aralarımı ben yumuşatacağım. Sadece bunları seçiyorum. Şöyle yumuşattım. Şu an bir ikon <clears throat> gibi bir şey yapacağız. Şunu da biraz yumuşatayım. Tamam. Yok, yumuşatmayayım. Böyle dursun. <clears throat> Şimdi bunu biraz ten rengine yakın bir renge <clears throat> getireceğim. Kusura bakmayın valla. Şöyle ten rengi ne yakın. Yine aynı mantıkta Effect, 3D ve Inflate'e tıklıyorum. Bakın böyle bir tane elimiz oldu. Derinliğini değiştirebiliyorum. Şöyle döndüreyim biraz. Bakın.
Şöyle elimizi yapıyorum. Daha sonrasında materyale geliyorum. Materyalde bakıyorum. Burada yapacak bir şeyim yok. Işıklandırmaya geliyorum. Standarta geleyim. Şöyle yapsın. Bakın Shadows var. Bunu da göstermedim. Bu da gölge. Objeden ne kadar uzakta olsun diyor. Böyle biraz yakın olsun. Bunu beklememiz gerekecek. Tamam. Oldu. Şu şekilde gölgelendirmeyi de yapabiliyoruz. Ve böyle bir sürü hem ikon olarak kullanabileceğimiz hem 3 boyutlu tasarım yapıp yani gönderilerimizde, tasarımlarımızda kullanabileceğimiz basit 3 boyutlu yapma yolları. Bunlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Web tasarım eğitimi ve daha fazlası için sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Diğer derslerde görüşmek üzere.